Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Ligin 31. haftasında az önce tamamlanan karşılaşmada Galatasaray deplasmanda Eyüpspor'u 5-1 gibi farklı bir skorla geçmeyi başardı. Ve şampiyonluk yolunda bir viraj daha geçti. Hem Galatasaray açısından hem Eyüpspor açısından değerlendireceğiz karşılaşmayı ama başlamadan önce yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu ve bunun gibi yayınları beğeniyorsanız da kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi önce galip taraftan başlayalım, Galatasaray'dan başlayalım. Şimdi zaten Galatasaray'ın özellikle Beşiktaş derbisinden sonra 2-1'lik Beşiktaş mağlubiyetinden sonra Samsunspor, Bodrumspor karşılaşmalarında ki aslında biraz daha geriye dönmemiz gerekirse hemen Beşiktaş derbisinden sonra 3 gün sonra oynanan Kadıköy'deki Türkiye Kupası karşılaşmasında aslında Galatasaray bir şeyleri belli etmişti. Çünkü bir derbi mağlubiyetinden hemen 3 gün sonra bu tepkiyi vermek çok kolay değildir. Ama Galatasaray çok büyük bir camia. Özellikle kenetlendiğinde hem taraftarıyla hem camiasıyla hem yönetimiyle kenetlendiğinde ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu da bizler de çok iyi biliyoruz. Ve bu kenetlenmeyi sağladığı için de hemen bu derbi mağlubiyetinden, Beşiktaş mağlubiyetinden hemen 3 gün sonra Kadıköy'deki Fenerbahçe galibiyeti de aslında Galatasaray'ın çıkışının başlangıcıydı. Sonraki hafta Samsunspor karşılaşmasında aslında otoritelerin birçoğu Galatasaray'ın zorlanacağını, hatta puan kaybı ya da puan kayıpları yaşayabileceğini düşünmüştü ama buradaki yayınımda da özellikle söylemiştim, Samsunspor karşılaşmasından önce Galatasaray'ın Fenerbahçe karşılaşmasını gerçekten iyi bir gözle izleyen bütün taraftarlar ve yorumcu arkadaşlarımız da şunları söyledi. Yani Galatasaray inanılmaz bir futbol oynadı ve bu ivmeyi özellikle Galatasaray zaten her sene son 7-8 haftada yakalıyor. Bunu geçtiğimiz senede gördük. Yine bu senede hala da görmeye devam ediyoruz. Yani Galatasaray bu ivmeyi yakaladı dedik. Samsunspor karşılaşmasında ben zorlanacağını düşünmüyorum dedim ki düşündüğüm gibi de oldu. Çok net bir oyun ve net bir skorla geçti. Hemen akabinde Bodrumspor karşılaşmasında zaten ilk 45 dakikada, hatta bunu 90 dakikaya da yaydılar. İnanılmaz bir futbolla sürklese ettiler Bodrumspor'u. Bugün de yine aynı şekilde. Hatta dünkü Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe karşılaşmasından sonra puan farkının maç fazlasıyla 2'ye düşmesinin de itibaren bazı yorumcu arkadaşlarımız işte bunun acaba psikolojik olarak Galatasaray'ı etkileyebilecek mi? Ya da Galatasaray'a bu zorlu deplasmanda sıkıntı yaratır mı diye düşünüyorlardı ama Yine aynı şekilde ben sözümün arkasındaydım. Çünkü bundan 5-6 hafta önce herkes Fenerbahçe'nin fikstürü, Galatasaray'ın fikstürü diye tartışırken ben bunu özellikle söylemiştim. Yani Galatasaray'ın fikstürü Fenerbahçe'nin fikstüründen daha kolay demiştim. Ama herkes kağıt üzerindeki takımlara baktı. Bu iş kağıt üzerinde olmayacağını, bu işin sahada olacağını da aslında söylemiştim ki bunun en büyük tezahürü de geçtiğimiz haftaki Fenerbahçe-Kayserispor karşılaşmasında da görüldü. Ve dediğim gibi hani hiçbir şekilde zorlanmadı Galatasaray bugün Eyüpspor karşısında. Maçın ikinci dakikasından itibaren ki hemen 3. dakikada Osimhen'in ceza sahası içerisinde hatta bomboş demarke pozisyonunda topu direğe nişanlaması aslında bizim için bir sürpriz oldu. Çünkü Osimhen'in kalitesi belli. Yani o pozisyonları kaçıracak bir forvet değil ama bazen olabiliyor. Yani Ronaldo'da, Messi'de çok hiç beklenmedik goller kaçırabiliyorlar. Yani hemen arkasından oyunu tamamen ele alması, topu tamamen alması, hiçbir şekilde Eyüpspor'a oyun kurmasına izin vermemesi ki burada en önemli etken Lemina ve Torreira tandemi. Yani inanılmaz bir uyum sağladılar. Zaten bunu Saray'ı da eklediler. Ki bugün aslında Barış Alper Yılmaz'ın tam maçıydı diyebiliriz. Çünkü Eyüpspor açık oynamayı seven, atak oynamayı seven bir takım. Bugün Eyüpspor'un verilmiş sadakası varmış. Çünkü bugün eğer Barış da olmuş olsaydı bu kadar kötü bir Eyüpspor defansı ve bu kadar kötü bir Eyüpspor kademesinde maç çok çok farklı skorlara gidebilirdi. Ve bu hem Arda Hoca için hem Eyüpspor için sıkıntı yaratabilirdi avaraj anlamında. Yani Galatasaray maçın ikinci dakikasından itibaren oyunu eline aldı. Topu hiçbir şekilde vermedi. Eyüpspor'u hiçbir şekilde kendi birinci alanına sokmadı. Özellikle dediğim gibi Torreira Lemina ikilisiyle ve burada Torreira'nın da özellikle son 3-4 haftadır yükselen bir performansı var. Bu performansını da gollerle süslüyor. Yani Galatasaray'da Torreira artık Sara'nın rolüne büründü. Tam bir 8 numara oldu. Ve bu çok çok önemli Galatasaray için. Çünkü geçtiğimiz yılda yine aynı şekilde son 7-8 haftada bazı oyuncuların ön plana çıkmasıyla şampiyonluğu kazanmıştı Galatasaray. Bunların başında Ziyech geliyordu. Yine Barış Alper'in artan bir performansı vardı. Zaten Icardi, Mertens tartışmamıza gerek yoktu. Geçtiğimiz yıl Ziyech'in son 7-8 haftada vermiş olduğu performansı aslında şu anda hem Salah'dan alıyor Galatasaray hem Torreira'dan alıyor. Yine aynı şekilde sahanın içerisinde aslında hayalet gibi görünen ama doğru zamanda doğru yerde olarak bütün açıkları kapatıp takımı tamamen rahatlatan Bir Lemina faktörü var. Yani hem Davinson Sanchez'in hem Abdülkerim'in bu kadar rahat olmasının en büyük sebebi Lemina'ya vermiş olduğu güven takıma. Tabii ki Galatasaray'ın da dediğim gibi son 7-8 haftalarda yükselen ivmesini de düşündüğümüzde Galatasaray bugün zorlanmadı. Ama 5-1'lik bir skor bekleniyor muydu? Aslında beklenmiyordu. Yani yine 2-0 ya da 3-0'lık bir galibiyet bekliyordu. Hem yorumcu arkadaşlarımız hem taraftarlar ama bugünkü 5-1'lik galibiyeti aslında EYÜPSPOR hediye etti. Bunun sebebini de az sonra açıklayacağım sizlere. Yani bu gelen farklı skorun sebeplerini de EYÜPSPOR açısından konuşacağız. Ama Galatasaray istediğini aldı. Bir viraj daha geçti. 5 haftalık bir periyot kaldı. Haftaya Sivasspor karşılaşması var. Sivasspor'da yine zorlanmadan geçeceğini düşünüyorum. Ki Barış Alper'in tekrar takıma döneceğini, Salah'ın yükselen formunu, yine Osimhen'in zaten Torreira'nın, Lemina'nın yükselen formlarını da hesapladığımızda hem kağıt üzerinde hem sahada gelecek haftaki karşılaşmanın mutlak favorisinin gönül rahatlığı içerisinde Galatasaray olduğunu söyleyebiliriz ki haftaya da Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi oynanacağını düşünürsek muhtemelen Galatasaray karşılaşması daha önce oynanacak, Sivasspor karşılaşması. Galatasaray o karşılaşmayı kayıpsız geçip derbi karşılaşmasını çok daha rahat bir şekilde izlemek istiyor ki böyle bir durumda maç fazlası da bu sefer puan farkı 8'e yükselecek. Aynı psikolojik baskı Fenerbahçe'nin üzerinde olacak. Fenerbahçe zaten ne yazık ki bu psikolojik baskıyı çok iyi kaldıramıyor ve kendi sahasında çok iyi bir oyun oynayamıyor. Ondan dolayı Galatasaray bu avantajı da eline almak isteyecek. Şimdi işin EYÜPSPOR tarafında düşünmek gerekirse burada aslında Arda Hoca Eyüpspor'a ligin ilk yarısından beri güzel bir futbol oynatmaya çalışıyor. Göze hoş gelen bir oyun oynuyor EYÜPSPOR. Özellikle kaliteli ayakları var. Yani Emre Akbaba, Emre Mor, Halil özellikle, Tayfur Bingöl, Umut Meraş, Thiam gibi etkili oyuncuları var. Fakat şöyle bir handikap var. Şimdi özgüven futbolcular için önemli bir etken. Fakat özgüvenle şımarıklık arasında çok ince bir çizgi var. Bugün biz Eyüpspor'da özgüvenli değil şımarık futbolcular gördük. Bunun başında Emre Mor geliyordu. Ne yazık ki özellikle defans hattında bunun içerisine katacağız. <clears throat> Robin Yalçın da dahil olmak üzere birçok oyuncu. Yani bugün EYÜPSPOR aslında takım olarak çok kötü. Hani cümlelerimi seçerek konuşmaya çalışıyorum. Çok da kalp kırmak istemiyorum ama bugün EYÜPSPOR sanki karşısında Galatasaray yokmuşçasına oynadı.
Yani inanılmaz bir özgüven ve bu özgüvenin artık şımarıklığa dönmüş haliyle Galatasaray'ın üzerine 5 kişi, 6 kişi, 7 kişi gitmeye kalktı. Şimdi karşınızdaki takım Galatasaray. Eğri oturalım, doğru konuşalım arkadaşlar. Siz Galatasaray'la kafa kafaya oynamaya çalışırsanız Galatasaray size parçalar. Bunu 2 sene önce 2022-2023 sezonunda aynı hataya Emre Hoca da düştü. Başakşehir'in başında. Emre Belözoğlu. Ve o karşılaşmada 7-0'lık bir mağlubiyet yaşadı. Bugün az önce de söylediğim gibi Eyüpspor'un verilmiş sadakası vardı ki Barış Alper bugün yoktu. Eğer bu EYÜPSPOR savunmasında ve orta sahasında bugünkü karşılaşmada Barış Alper olmuş olsaydı bugün belki lig tarihinin en farklı sonuçlarından birini yaşıyor olabilirdik. Arda Turan, bir daha söylüyorum, göze çok hoş gelen bir oyun oynuyor. Kesinlikle savunma ağırlıklı oynayan bir takım değil EYÜPSPOR. Çok kaliteli ayakları var. Özellikle orta alanda bu kaliteli ayaklarıyla hem geçiş oyununu hem pas oyununu çok iyi oynayabilen, ikinci alanda topu çok iyi tutabilen ve bunu ileride gole çok çabuk, çok kolaylıkla çevirebilen bir takım EYÜpSPOR. Ama işte şimdi işin ama tarafına geliyoruz. Karşınızdaki takım Galatasaray. Siz Galatasaray'a 5 kişiyle atak yapamazsınız. Siz Galatasaray'ın üzerine 6 kişiyle gidemezsiniz. 7 kişiyle gidemezsiniz. Bu zamana kadar Galatasaray'da ligin başından bu yana puan alan takımların hepsi geçiş oyunu oynayan takım. Yani ikinci alandan üçüncü alana kontra atakla, hızlı geçişlerle, ara pasları ve uzun paslarla geçen takımlar Galatasaray karşısında. Galatasaray'la kafa kafaya oynayan hiçbir takım 31 haftada Galatasaray'dan puan alamadı. Bırakın Türkiye Ligi'ni arkadaşlar, Avrupa Ligi'nde de alamadı. Yani bir Tottenham karşılaşması izledik biz. Hani bunu sürekli belki hani örnek olarak veriyoruz ama Tottenham Galatasaray'a saldırdı, sonucunu gördü. Fenerbahçe Kadıköy'de Galatasaray'a saldırdı, sonucunu gördü. Kupada Galatasaray'a saldırdı, yine sonucunu gördü. Yani Galatasaray'a, şimdi diyeceksiniz ki Galatasaray'ı nasıl yeneceğiz? Veya Galatasaray'dan nasıl puan alacağız? Sakin bir oyun oynayacaksınız. Orta alanı kapatacaksınız. Geçiş oyunu oynayacaksınız. Galatasaray'a Manchester City gibi, Barcelona gibi tiki taka oynayalım derseniz Galatasaray'la dalga geçmiş olursunuz. Galatasaray'la dalga geçerseniz Galatasaray sizi beşler gönderir. Bu kadar basit.
Bu kadar basit. Bakıyorsunuz Eyüpspor'un yediği 4. gole. Defansta o ona veriyor, o ona veriyor, o ona veriyor, o ona veriyor. Ceza sahası içerisinde 4-5 top çeviriyorsunuz. 4-5 pas yapıyorsunuz ceza sahası içerisinde. Karşınızda 5 Galatasaray. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bunu hangi futbol aklı size oynatıyor? Yani bu Arda Turan'ın oyun anlayışı değil. Hiç kimse bugünkü 5 birlik mağlubiyeti hiç kimse Arda Hoca'ya mal etmesin. Çünkü bugün sahadaki EYÜPSPOR Arda Turan'ın Eyüpspor'u değildi. Futbolcular tamamen kendi bireysel yeteneklerini ön plana çıkartmaya çalıştılar. Emre Akbaba'sı, Emre Mor'u, Thiam'ı, herkes bugün bireysel anlamda oynadı. Takım olarak oynamadı. Arda Turan takımı bu değildi. Ve baktığımızda da bazı pozisyonlardan sonra yayıncı kuruluş Arda Hoca'yı gösterdiğinde Arda Hoca'nın zaten yüzünden de belliydi. Çünkü dediğim gibi bir kere daha söylüyorum. Bugün oynanan oyun Arda Turan oyunu değil. Bu oyunu oynayan da Arda Turan'ın Eyüpspor'u değildi. Bugün futbolcular neden böyle bir şey yaptılar? Onu da anlamış değilim. Ama kendi bireysel yeteneklerini ön plana çıkartmaya çalıştılar. Ve kusura bakmayın da karşınızda Galatasaray. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız karşınızda oynayan takımın formasındaki yıldızları saymayı bilin bari. Yani karşınızdaki takım Türkiye'nin en büyük takımından bahsediyor. Yani o yıldızlar uzaydan düşmedi, gökten düşmedi o formanın göğsüne. Karşınızdaki takım 5. yıldızı takmak üzere. Ve şu anda Türkiye Ligi'nin istatistiksel anlamda da, futbol anlamında da en iyi takımına karşı oynuyorsunuz. Defansta oraya vereyim, buraya vereyim, tiki yapayım, taka yapayım. Manchester City'siniz ya da Barcelona'sınız siz. Ben tiki takayla orta sahadan çıkarım. Çıkamazsınız abi. Çıkamazsın. Çünkü orta sahada iki tane yamyam seni bekliyor. Birisi Lemina, birisi Torreira. Lemina ve Torreira'nın olduğu bir orta sahaya hadi velev ki geçtiniz. Bir iki yamyam da geride bekliyor Abdülkerim'le Davinson Sanchez. Yani böyle bir dörtlünün içerisinden çıkabilecek şu anda Türkiye'de bir takım yok. Avrupa'da da evet hani elit takımlar diye tabir edebileceğimiz takımlar çıkabilir. Ki Galatasaray'ın son 4-5 haftada Yükselen formuyla beraber zaten bunu yapamazsınız. Yaptığınız zaman sonuç ortada. 5 yersiniz, tesislere geri dönersiniz. Yani bugün EYÜPSPOR maçın 1. dakikasından 93. dakikaya kadar futbolcular, kesinlikle Arda Hoca'yı karıştırmıyorum bunun içerisine. Futbolcular tamamen bireysel yetenekleriyle oynamaya çalıştılar. Bireysel anlamda oynamaya çalıştılar. Hiçbir şekilde takım olmaya çalışmadı bugün Eyüpsporlu futbolcular. Zaten Berke'nin performansını hiç konuşmuyorum ki bazı yerlerde haber olarak da çıkıyor işte Berke'nin Galatasaray'la anlaştığı. Berke Galatasaray'ın kalecisi değil arkadaşlar. Bir kere bunu geçelim. Yani Galatasaray çıtayı çok yükseltti. Eğer bu yıl da şampiyon olup 5. yıldızı takarsa Galatasaray çok farklı bir kadro kuracak. Ve bu kadronun oyuncusu ne yazık ki bu kadronun kurulacak kadronun ne yazık ki kalecisi de Berke değil arkadaşlar. Yani bu konuda da bir anlaşalım. Kısacası yayınımızı tamamlayalım. Çok da uzatmamıza gerek yok. Galatasaray çok akıllı oynadı. Hiç acele etmedi. Sakinliğini korudu. Zaten yetenekli ayakları var. Yükselen bir formu var. Zaten 5-6 haftaya girdiğiniz zaman Galatasaray'ın dinamikleri sizi yer bitirir. Bu böyledir. Bunu geçtiğimiz yıllarda da gördük. Onun için Galatasaray istediğini çok rahat aldı. Galatasaray 2 gole 3 gole razıydı. EYÜPSPOR şov yapmanın derdine girince Galatasaray dedi ki ben dedi böylesini yakalarsam 5 dedi. 5 dedi. EYÜPSPOR artık tesislere varmıştır tekrar ve futbolcular artık evlerine gidiyorlardır. Bu bir ders olsun. Çünkü dediğim gibi bunu 2 yıl önce Başakşehir karşılaşmasında da gördük. Emre Hoca da hatta o gün 7-0'lık mağlubiyetin ardından yapmış olduğu basın toplantısında çok net ifade etti. Dedi ki biz yanlış oynadık. Galatasaray'a karşı böyle oynamamalıydık. Galatasaray'a karşı böyle oynarsanız Galatasaray size gereğini yapar dedi. O gün 7 tane attı. Bugün Eyüpspor'un en büyük şansı Barış Alper Yılmaz'ın cezalı olması. Eğer bugün o geri hatta, o dörtlü hatta ve ortada ya Emre Akbaba, Emre Mor, bunlar zaten baskı yapabilen oyuncular. Yani siz bu şekilde iki tane tabiri caizse çıt kırıldım oyuncuyu iki tane yamyamın kucağına atıyorsunuz. Birisi Torreira, birisi Lemina.
Ve skor çok net. 5-0 olacaktı. Orada Eren'in bir offside'da yanlış, çizgide yanlış durmasından dolayı offside'ı bozdu, 5-1. Sonuç itibariyle Galatasaray bu virajda kayıpsız geçti. 5 hafta kaldı. Bugün izlediğim Galatasaray'la dün izlediğim Fenerbahçe'yi yine karşı karşıya koyuyorum. Ve bunu geçtiğimiz haftada söyledim. Ondan önceki haftada söylemiştim. Bu hafta da söyleyeyim. Şampiyonluğa 5 hafta kaldı. Bu saatten sonra ben Galatasaray'ın hata yapacağını düşünmüyorum. Buradan şampiyonluğu vereceğini düşünmüyorum. Şampiyonluğun da özellikle ve özellikle son haftaya da kalacağını düşünmüyorum. Tahminimce Galatasaray Kayserispor karşılaşmasında, içeride oynayacağı karşılaşmada, Kayseri karşılaşmasında şampiyonluk turunu atar gibi geliyor bana. Oynanan futbollardan çıkardığım sonuç bu. Güzel bir karşılaşma oldu. Arda Hoca'yı yine kutlarım elinden geldiği kadar. Güzel bir futbol, göze hoş gelen bir futbol oynatmaya çalıştı ama dediğim gibi burada futbolcular artık kendi bireysel yeteneklerini ortaya koymaya çalıştılar. Biraz da kendi kararlarını saha içerisinde yansıtmaya çalıştıkları için ne yazık ki sonuç bu oldu. Yani bugün Arda Hoca için hayaller Paris, gerçekler <laughs> tabiri caizse Çorum oldu. Onun için Galatasaray'ı kutluyorum. Güzel futbolundan dolayı, almış olduğu sonuçtan dolayı hem camiayı, hem taraftarları, hem teknik ekibi, hem futbolcuları canı yürekten kutluyorum. Gelecek hafta Sivasspor karşılaşması var. Yine maç önü, maç sonu yayınlarımız olacak arkadaşlar. O zamana kadar güzel, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.